Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinde beni izliyorsanız YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünün konsepti daha iyi bir sen. Daha iyi bir sen için neler yapabiliriz? Ya da ben mesela daha iyi bir ben için neler yapıyorum? Bana iyi gelen şeyleri yapıyorum. Mesela spor yapıyorum. Mesela çok sağlıklı besleniyorum. Mesela şükrediyorum, teşekkür ediyorum. Sahip olduğum şeylerin farkına varıyorum. Ve gerçekten farkında bir hayat yaşıyorum. Bu zaman böyle olunca kendimi daha iyi hissediyorum. Peki siz daha iyi bir sen için neler yapıyorsunuz? Kimse cevap vermiyor, neden? <laughs> Kimse bana cevap vermiyor Mustafa. Sizlere bugün gerçekten kendinizi daha iyi hissettirecek bir şey hazırlamaya karar verdim. Ne oldu ya Kuzeyim? Oğlum! Ne geçiyorsun oradan ya? Çekim yapıyoruz bak.
Gözüme baka baka.
Dingo'nun ahırı mı burası? Affedersiniz sevgili seyirciler. Evet, öncelikle malzemelerimizi saymak istiyorum. Son derece fresh malzemeler. Bu yapacağımız içecek yaz günlerinde size gerçekten enerji verecek, sizi rahatlatacak, ferahlatacak, yüzde yüz garantili ve doğal bir e, içecek. Şöyle ki yarım muzum var. Yarım muzumu öncelikle şunu alalım, açalım. Yarım muzumu blenderımın içine atıyorum. Yarım bardak nar katıyorum içine. Nar biliyorsunuz gerçekten böyle şimdi beslenme uzmanı gibi size anlatmak istemiyorum. Onlar gibi asla anlatamam ama gerçekten faydalanabildiğimiz özellikle bu kırmızı mor meyvelerin antioksidan oranının çok yüksek olduğunu biliyorum. Ben ve çocuklarım sürekli evde tüketmeye dikkat ediyoruz. Bu blueberry'ler, ahududular falan var ya, çilek, kiraz gibi. Onları mutlaka içeceklerinize karıştırın. Bunun yanında bu lime'ı ne yapayım Cemre? Şaka yaptım tabii ki. İçine atacak halim yok sen de. Şöyle birazcık içine, bu lime biliyorsunuz limondan daha farklı hoş bir lezzeti olan, gerçekten suyun içine bile karıştırdığı zaman fresh bir havası olan bir biliyorsunuz sebze. Şu kadarcık zencefilim var. Çok fazla atmıyorum tadı acımasın diye. Zencefilimi attım. Ve bir buçuk yemek kaşığı balımı ilave ediyorum. Ben balı gerçekten normalde yani Allah affetsin hiç sevmiyorum. Çünkü ben tatlı sevmiyorum. Ama bal da şart biliyorsunuz. Bal da yememiz çok önemli. O yüzden içeceğimizi birazcık şekerlendirmek, birazcık daha lezzetlendirmek için böyle araya kakaladığım zaman <laughs> yiyebiliyorum. Yoksa balla aram hiç yok. Ben bundan mesela şöyle bir tane bak şöyle alayım.
Kör olurum ya. Alışkın değilim herhalde. Bilmiyorum, bir tuhaf oluyorum. Yarım bardak yoğurdumuz. Ve şimdi olaya bakın. Bir bardak daha önceden demlediğimiz yeşil çayımız var. Yeşil çayı normalde böyle ben çok seviyorum. Aşırı seviyorum. Müthiş bana huzur veren bir çay. Yani mesela sinirli olduğunuz zamanlarda, gergin olduğunuz zamanlarda benden size tavsiye. Asla kahve içmeyin. Niye biliyor musunuz? Çünkü kahve biliyorsunuz daha fazla enerji verdiği için, kalp atışlarını hızlandırdığı için bu sefer tak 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 bu sefer daha fazla el ayak titremeye başlıyor. Gün içerisinde eğer stresliyseniz, bir şey sinirliyseniz ve böyle heyecanlı bir anınızdaysanız asla kahve içmeyin. Mesela ben daha önce o hata yapıyordum. Defiledeyken falan kahve içiyordum çıkmadan önce. Anam iyice el ayak titremeye başlıyor. O zaman ne yapıyoruz? Sakinleşmek istediğimizde eğer biraz sevgilinize kızdıysanız, annenize, babanıza, arkadaşınıza kavga ettiyseniz yeşil çay tüketiyorsunuz. Bir bardak yeşil çayı da içine koydum. Ve tabii ki bu yaz günlerinde hava ne kadar da çok sıcak olmasa da olacak. Bugün olmasa yarın olacak. Bir parça da şöyle buz atıyorum içine. Şimdi asıl olayımız zaten bunu yapmaya üşenmemizde, değil mi? Ama gerçekten Tefal'in benim bu kullandığım inanılmaz bir ürünü. Bunu bu şekilde yani o kadar rahat yapmışlar ki buradan bunu yaptıktan sonra kalkıp bardağa koymaya bile gerek kalmıyor. Onu da anlatacağım. Bakın ne kadar pratik. Koyuyorum. Yok kapattın, ettin, çevirdin, çevirmedin yok. Zaten oldu çünkü. Mükemmel. Smoothie'miz hazır. Zen içeceği koyduk biz bunun adını. Gerçekten hem çok sağlıklı hem de tadına bayılacaksınız. Şimdi ne yapıyorum? Bu arada bu Tefal On The Go serisi. Bunu mutlaka edinin. Üşendiğinizde o, o bıçak kesti, o olmadı, buzu parçaladı, meyveyi parçalar ama sebzeyi parçalamaz yok. Her şeyi aynen bu şekilde sıvı hale getirebiliyor. Şimdi benim olayım zaten bu. Pratiklik, çabukluk ve hızlılık. Hiçbir şeye vaktim olmadığı zamanlarda evde bunu gerçekten on dakika içerisinde hazırlayıp spora gidebiliyorum. Çok rahatlıkla arabanıza da koyabilirsiniz. Arabanın bir kenarına atın. Buradan da içiyoruz. Ben bir tadına bakayım yalnız, çok merak ediyorum nasıl yaptım. Ayıp söylemesi, çok güzel yaparım.
Kendim yaptım diye demiyorum. Yemin ediyorum çok güzel oldu. Afiyet olsun. Mutlaka merak ediyorsunuzdur. Ben zaten altta sizin yorumlarınıza cevap vermeye devam ediyorum ama Tefal on the go blender efendim bu. Son derece kullanışlı, pratik. Benim vazgeçilmezlerim arasında. Sizler de deneyebilirsiniz ya da kendi evinizdeki blenderınızı da kullanabilirsiniz. Efendim smoothie'mizi, Zen smoothie'mizi beğendiyseniz beğene tıklayın. Afiyet olsun. Yorum yapmayı unutmayın. Tefal on the go! <laughs> Diyecekler ki yemin ediyorum bu. <laughs> Bu kız hakikaten sıyrık diyecekler bak, yemin ediyorum size.